Akşamlar. İzmirli birisiyle tanıştırdılar. Onunla görüştüm. Bir Özbek tanıştırdı. Matbaaya gittiğim yerde. Gittiğim yerde bunlar benim yerime kasketli adam olup logar kapağı üzerinde çarda duruyorlar. Ve oraya baş olarak koyuyorlar ve orada çarda duruyorlar ve durduğu yere de kasketli adam duran da Özbek. Duran kişiye o beni İzmirli ile tanıştıran kişi saldırıda bulundu. Yani benim bulunduğum yere o enerji saldırısında bulundu. Bu İtalya'da şampiyonluk kazanan birisi var. Onun çarını dağıttılar. Rizelilerle Azeriler arasında bölüştüler. Rizeliler de öyle saldırıda bulunuyor. O saldırıda bulunduktan sonra Zeytinburnu'ndaki Ozan'a dönüştü. Ozan'a dönüştükten sonra İzmirli'nin telefon numarasını verdi. İzmirli'nin telefon numarasını verdikten sonra da Rizeli var kursta tanıştığım. Rizeli konuşmaya başladı. Hani 500 bin ruble var bizim elimizde, sana verebiliriz gibisinden bir oyun kurdular. <clears throat> Daha sonra onların çarında Neco'yu oynamaya devam ettiler. Yani bu işi hani şu şekilde devam ediyorlar. Mesela Tugrul İnancer tekkesinde bunlar konuşlanmışlar. İşte mesela atıyorum başka bir yere gittiğim zaman orayı çar alıp beni oradan çıkartıp benim çarıma saldırıyorlar. Büyük bir ihtimal askerlik yaptığım yerleri yönetime alıyorlar ve işte orayı tekkenin sazına sokup kadın erkek oynatıyorlar. Gittiğim yeri kadın yapıyorlar ya da erkek yapıyorlar kendilerine göre. Daha sonra askerlik birliğine de kendilerine erkek yazdırıyorlar. Özel birlikte yapmıştım askerliği. Ve daha sonra da oyunu o şekilde devam ettiriyorlar. Şu anda burada da Nuray olarak oynuyorlar. Büyük bir ihtimalle tekkenin sazında işte Semerkant Derneği'nden kendilerini Nuray yapıp işte çünkü hem asker hem tekkeden bu şekilde yönetiyorlar diye tahmin ediyorum. Bir de amcamın ayarlarını da almışlar. Amcamı da oynatıyorlar. Mesela oyuna girmek için engelli haklarından PTT'den PTT mesela bir sistemi var. Engelli haklarından PTT'den girip Ali'ni Erzurumlulara oynatıyorlar ve işte kasketli adam Kadir'i oynatıyorlar aynı zamanda. Son geçtiğimiz 2 gün bu şekilde geçti. Telefonu yine emanete vereceğim. Telefonu emanete vereceğim yeri de şey olarak Samatya'dan çarını değiştirdikleri Şirinevler'deki kahveci Savaş olarak kimlik veriyorlar. Ve bir ileride bir sigara satan yer var. Orası da şu kol dayama oyunu var. Semerkant'ta gittiğimde beni tehdit edenlere karşı böyle kolunu koymuşlardı. Ve beyin çatlattıkları için işte hem Samatya'dan daha sonra bunların Erdi'nin ve işte Rokoko Center'dakilerin item çarları var. Bir itemle bir takım oluyorlar. Bu şekilde takım olduktan sonra da şeyde bulunuyorlar. Hani çar adamlarını büyütüyorlar. Yani beyin delerek çar adamlarını büyütüyorlar. Mesela Mevlevi Tekkesi, aynı zamanda işte Sofi Derneği, aynı zamanda bilmem ne bilmem ne. Bu o çarlarını büyüterek kendileri işte yenilmezliğe doğru ilerliyorlar. Ama bunlar katıldıkları kişilerin çarlarını değiştiriyorlar. Fakat katıldıkları kişiyle birlikte para kazanmaya başlıyorlar. Ya şu anda burada işte hem meydanda Tuğrul İnançer olarak bulunuyorlar, hem işte sigara satan yerlerde işte o sofilerin o kol dayama şey var. Hem onu yapıyorlar. Bu şekilde devam edip döndürüyorlar oyunlarını. Telefonu emanete <clears throat> Ozan'ı soktular şimdi şeyin yerine. Ozan'ın yerine. Telefonu şimdi emanete vermeye gidiyorum. Emanetten alırsam telefonu, eğer bir işe başlarsam tekrar görüşmek üzere.